Avrupa'yı diz çöktüren bir adam, kendi tacını kendi başına koyan bir imparator, Napolyon geri dönüyor. Bu tarz tarihi patlamaları kaçırmamak için videoyu beğen, kanala da abone ol. Napolyon Bonapart sıradan bir topçu subayıydı. Ama zekası ve cesaretiyle Fransa'nın imparatoru oldu. bin sekiz yüz dörtte tacını kendi başına taktı. Avrupa'yı savaşlarla şekillendirdi. Ordularıyla Viyana'ya girdi. İspanya'yı fethetti. Rusya'ya kadar ilerledi. Ama kış Moskova'da onu durdurdu. bin sekiz yüz on beş Waterloo'da yenildi ve sürgüne gönderildi. Yine de hala soruluyor. Bir deha mıydı yoksa bir tiran mı? İmkansız kelimesi sadece aptalların sözlüğünde vardır.